Merhaba dostlar. PangeaKolektif bünyesinde yaptığımız söyleşiler kapsamında bugün F tipi oturum konusunu Pangea üyesi arkadaşımız Deniz ve hukukçu arkadaşımız yine Pangea üyesi Taylan arkadaşla irdelemeye çalışacağız. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
F tipi oturum konusu işte F insani, F politik falan gibi şeyler, oturum tipleri var burada biliyorsunuz. Başka da var zaten. Ama öncelikle konunun insani yönünü açığa çıkarabilmek için Deniz arkadaş seninle başlamak istiyorum. Kısaca yurdunuzu neden terk etmek zorunda kaldınız?
Yani yurdumu ülkemin politik sebeplerden dolayı terk etmek zorunda kaldım. Uzun yıllar, uzun yıllar cezaevi yattım. Politik nedenlerden dolayı ülkemden çıkmak zorunda kaldım. Tabii uzun bir yol hikayem oldu. Bu çıkış sürecinde bir 7-8 ay sonra İsviçre'ye ulaşabildim. Yani yaklaşık işte 4 yıldır ülkemden ayrıyım. 3 senedir de İsviçre'deyim. 6 ay burada oturum aldım. İşte burada tabii oturum çeşitlerini öğrendim. F insani, F politik, B, S, C, bir sürü oturum çeşitleri var.
Birçok var. Evet.
Evet, burada öğrendim bunları da.
Evet. Doğrudur. Peki F politik oturum geldikten sonra mesela ev arama süreçleriniz, kamptaki durumunuz, ondan biraz bahseder misin?
Tabii burada sorunları yaşayarak, yüzleşerek öğreniyoruz. Mesela F politik aldığım dönemde şeyi öğrendim. Aile birleşiminin olmadığını öğrendim. Yani benim açımdan yıkıcı olan bu oldu. Hani oturum aldığım zaman işte ailemi getirtebilirim diye düşünüyordum. Ama avukata sordum. Avukatın gönderdiği mesela o oturumlarla ilgili açıklamalar var. Onları biraz inceledim. O açıklamalarda mesela F insanı ile hemen hemen örtüşüyor aile birleşimi. 3 yıl bekleyeceksin diyor. Oturum aldığın günden sayıyor. Bir de İsviçre'ye ayak bastığın günden değil. Mesela F insanı ile örtüşüyor ama diğer konularda işte hani seyahat özgürlüğü işte ekonomik destekler gibi gibi mesela çalışma, sağlık, bütün konularda B gibi sadece aile birleşiminde farklılık var. O da F insanı gibi.
Bu konuyu araştırırken biz şöyle bir şey duymuştuk. Hani bir sosyalden çıkıp belli bir işe girdiğiniz zaman sizin ve ailenizin geçimini tam olarak sağlayabildiğiniz durumda bunun daha önce olabileceğine dair bir söylenti vardı, bir görüş vardı.
Yok, yok öyle bir şey yok. Ben tam inceledim. Hani çalışmaya da bakmıyor, şeye de bakmıyor.
3 yıl bekleyeceksin diyor. 3 yıl sonra da kantona başvuracaksın. Yani yine SEM karar vermiyor.
Peki F oturum yani bu durumda senin için ne ifade ediyor? Yani bunun güçlükleri.
Yani benim için öncelikli olan aile bütünlüğünü sağlayabilmek. İki tane küçük çocuğum var. Yani 4 senedir görmüyorum. Tabii bu benim açımdan büyük bir sıkıntı. Yani tamamen insan haklarına aykırı bir durum. Yani benim gördüğüm, benim yaşadığım bu. Kendi iç dünyamda da bunu yaşıyorum. Tabii büyük sıkıntılar, problemler yaşıyorum. Yani oturum almam benim için çok bir şey değil, hayatımda bir şey değiştirmedi yani.
Mülteciler pek çok sorunlar yaşıyor. F tipi oturum da bunlardan birisi. Bu tür sorunların çözümü için neler yapılabilir sana göre?
Yani dediğim gibi mesela yaşayarak öğreniyoruz. Tabii bu benim kendi yaşam pratiğimden öğrendiğim bir sonuç ama benim gibi yüzlerce ya hatta binlerce insan olduğunu biliyorum. Yani bunu nereden biliyorum? Mesela yaşadığımız kamplardan biliyorum. Farklı farklı kamplarda yaşadık. Mesela Suriye'den gelenlere, Afganistan'dan gelenlere yoğun bir şekilde F insani oturum veriyorlar. Yani düşün mesela ben F politik aldım. Mesela aile birleşiminin engellendiğini gördüm. O insanlar da tabii bu sorunlarla yüz yüze karşılaşıyor bu sorunlarla. Yani büyük bir sıkıntı var, büyük bir problem var burada. Ama bu açıda mesela ne yapılabilir noktasında böyle somut bir çalışma, somut bir faaliyet ya da somut bir mesela bir hani ben bu konuda avukata da sordum. Farklı araştırmalara da girdim. Yani bu konuda ilgilenecek bir kurum yok. Tamamen SEM'in yani yasaların hakim olduğu bir süreç. Yani çok fazla bir şey yapamıyorsun bu konuda.
İsviçre bu şekilde oturum tipleri yaratarak entegrasyon sürecini tamamen kendi iç hukuk sistemine uyarlamaya çalışmakta. Hepsinin bir karşılığı var. Deniz'in de az önce ifade ettiği gibi B olduğunuz zaman, B oturum sahibi olduğunuz zaman bu ülkede kalıcı olarak görülüyorsunuz. Kalıcı bir oturum sahibi olarak görüldüğünüz için entegrasyon sistemi sizin için biraz bir nebze F oturum sahiplerine göre daha farklı ilerliyor. Bunun dışında işte az önce sizin de ifade ettiğiniz gibi L ve G oturum çeşitleri var. Bunlar genelde Avrupa vatandaşları için uygulanan oturum çeşitleri. G daha çok sınır geçişleri için öngörülen bir oturum çeşidi. L bir yıldan kısa süreli bir oturum çeşidi. Temelde esas sorun aslında F'te çıkmakta. F'in de iki türlü oturumu var bildiğimiz gibi. Birisi insani, birisi de politik F.
Politik F temelde İsviçre yasalarına göre, entegrasyon yasalarına göre birebir olarak bizimle aynı B oturumlu insanların haklarıyla aynı hakları öngörüyor. Fakat Deniz'in de ifade ettiği gibi aile birleşimi noktasında 3 yıl bekleme zorunluluğu var. Fakat Deniz'i ya da dinleyicilerimizi, izleyicilerimizi rahatlatır mı bilmem ama İltica Yasası'nın 85. maddesine göre bu 3 yıllık şart aile İsviçre'de değilse geçerli bir şarttır. Dolayısıyla aile İsviçre'ye giriş yaptığı takdirde 3 yıllık şart aranmamakta.
Bir şekilde yani.
Dolayısıyla gerek F insani gerek F politik oturum sahibi insanlar illegal yollara başvurmakta aile birleşimi için 3 yılı beklemek yerine illegal yollara başvurmakta. Bunu evrensel hukuk ilkeleriyle açıklamak mümkün değil açıkçası. Çünkü sonuçta mültecilik kavramını doğuran birçok neden var ve biz bu nedenleri tartışmaya başlarsak sonuçlarla ilgilenmek zorunda kalacağız.
Yo, ben şuna aslında gelmek istiyorum. Genellikle mesela F tipi oturum olayında savaştan kaçıp gelmiş ya da ülkesindeki karışıklıklardan bir şekilde gelmiş ya da zulme uğrayıp buraya gelmiş insanlar bunlar. Sanki geçici bir oturum tipi gibi lanse ediliyor. Aslında burada bir belirsizlik var. Çünkü mesela Türkiye'deki zulmün ne zaman biteceğini bilmiyoruz ama bu adama 3 senelik aile yasağı koyuyor devlet. Yani burada bir şeylik yok mu? Bir acayiplik yok mu?
Aslında F politik temelde az önce de ifade ettiğim gibi B gibi görülüyor. Dolayısıyla sen artık bu ülkenin sadece aile birleşimi konusunda bir farklılık var.
Ama aynı haklara sahip olamıyor.
Onun dışında B gibi görülüyorsun. Artık bu ülkeden gönderilme ihtimalin yok. Bu ülkeden zorla gönderilme ihtimalin yok. Fakat aile birleşimi noktasında böyle bir ayrımın konulmasının nedeni de İsviçre'nin iç entegrasyon politikaları ile ilgilidir. Dolayısıyla bu konuda az önce işte Deniz'e yönelttiğin soru ne yapılabilir? Aynı soruyu ben de cevaplamak isterim. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne ya da başka bir kuruma başvurmak mümkün değil. Çünkü Cenevre Sözleşmesi kapsamında entegrasyon ülkelerin iç hukuk meselesi olarak kabul edildiği için bu konuda en fazla bir tavsiye kararı aldırabilirsiniz ya da işte kitlesel bir eylem başlatabilirsiniz. Fakat İsviçre'yi yasasını değiştirmeye zorlamadığınız müddetçe Bu konuda net bir çıkarım elde edemezsiniz.
Yani mesela bireysel başvuru hakkı var mı?
Daha
Buradaki iç hukuk yollarına başvurdu diyelim bir F tipi oturum almış, F politik olarak mesela oturum almış birisi. İç hukuk yollarına başvurdu. Sonuç alamadı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne bireysel olarak başvuru hakkı olabiliyor mu?
İşte şöyle bir ayrım var. Az önce de söylediğim gibi oturum çeşitlerini belirleme, oturum statülerini belirleme, ülkedeki statüleri belirleme tamamen İsviçre'nin yetkisinde olduğu için size verilen oturum çeşidine göre size verilen, tanınan haklar ve ödevleriniz var. Dolayısıyla siz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne bireysel bir başvuru yapsanız dahi bunun karşılığını bu ülkenin iç hukuk yollarını tüketmeden ya da iç hukuk normlarını değiştirmeden değiştiremezsiniz ki aslında yani çok garip bir örnektir.
Yok. Dedim zaten.
Deniz'in durumu evet ağır, birçok kişinin durumu ağır ama bir de olaya tersten bakalım. Savaş <clears throat> nedeniyle ülkelerinden gelmek zorunda kalan çocuklar var ve birçoğu burada F insani alıyor. 2014 yılına kadar İsviçre İltica Yasası'nın 51. maddesinin 2. fıkrasına göre bu çocuklar baba ve annelerini buraya getirebiliyorlardı. Yani düşünün ki çocuk 17 yaşında, 16 yaşında burada öksüz büyüyecek ama baba ve annesine ters aile birleşimi dediğimiz bir kavram var. Yani üst soydan alt soya değil de alt soydan üst soya doğru. Bu yetki vardı fakat 2014'te İsviçre parlamentosu bu yasanın kaldırılmasına, daha doğrusu bu maddenin kaldırılmasına karar verdi. Temelde bu da aslında adalet vicdanını zedeleyen en büyük unsurlardan biri diye düşünüyorum.
Yani mesela birçok ulusun, birçok devletin imza attığı işte evrensel hukuk anlaşmaları var, sözleşmeler var. Normalde bu ilkelerin iç hukuktan daha üstte tutulması gerekir. Yani iç hukuk yoluyla engellenememesi gerekir. Ama burada tam tersi bir durum görüyoruz biz.
Aslında bunu başka bir söyleşiye saklamak isterim ama kısaca bir şeyden bahsetmek isterim. MIPEX denilen bir rapor var. Her yıl yayınlanır. İngilizce Migrant Integration Policy Index olarak geçer. Bu rapor Avrupa Birliği ve Avrupa Komisyonu'nun desteğiyle her sene 52 ülke arasından belirli kriterlere göre göçmenlerin yaşadığı sorunlar, entegrasyona ilişkin sorunları göz önüne serer. 52 ülke arasında İsviçre maalesef listenin 49. sırasında. İyi olduğu tek nokta, göçmenler için iyi olduğu tek nokta sağlıktır. Sağlık konusunda ilk üçe giriyor, 3. sırada.
Temelde bunun nedeni ise İsviçre'nin yabancılar için, göçmenler için hiçbir zaman kalıcı bir entegrasyonu kabul etmemesi. Yani homojen bir yaşam biçimini desteklememesi, bizleri her zaman yabancı olarak görmesidir. Dolayısıyla bu anlayış yasalara da yön veriyor. İltica yasasına da yön veriyor. İltica yasasının gereği olarak aile birleşimine de yön veriyor. Dolayısıyla bu ülkede entegrasyon politikaları açısından ciddi bir çıkmaz var. Hatta şunu söyleyebiliriz ki bu rapor da bunu söylüyor. Batı Avrupa'da ülkesinin idari birimleri bazında ayrımcılıkla mücadele bakanlığı ya da birimi olmayan tek ülke İsviçre. Yani bugün Avrupa'nın hangi ülkesine gitseniz, Türkiye'de bile ırkçılıkla, ayrımcılıkla mücadele birimi olan bir kurum ya da bakanlığa bağlı bir birim bulursunuz. Fakat İsviçre'de bunu bulamazsınız. Çünkü bu temelde dediğim gibi entegrasyona bakış açısıyla kaynaklı bir sorundur. İsviçre bu konuda net bir tavır ortaya koymaktadır. Diğer iki Avrupa ülkesiyle beraber, Danimarka ve Avusturya ile beraber İsviçre kalıcı entegrasyonu desteklemiyorum diyor. Ben diyor seni ülkemde her zaman yabancı olarak görüyorum. Nitekim bunun sonucu olarak Avrupa'da en uzun süreyle vatandaşlığa geçme kriteri olan ülke İsviçre'dir. 12 yıl beklersiniz.
Evet.
Aynı şekilde Deniz 3 yıl beklese bile 3 yıl sonra mali yükümlülükleri karşılamadığı zaman yine ailesini getiremeyecek. Yani mali yükümlülükler de tartışılması gereken ayrı bir kriter.
Ayrı bir kriter tabii ki, yani burada iş bulma olayı. Peki son olarak Deniz ne söylemek istersin?
Yani insanları nasıl diyeyim, bu aile birleşiminin engellenmesi konusunda ciddi bir mücadele etmek gerekiyor. Ve benim gibi bu durumu yaşayan insanlarla bir araya gelip ne yapılabilir diye tartışmak gerekiyor. Yani eksik olan bu. Ayrıca bu fırsatı verdiğiniz için de teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Taylan arkadaş, son sözün varsa alalım.
Ben açıkçası ülkenin sivil toplum kuruluşlarıyla göçmenler arasında bir bağ oluşturulması gerektiğine inanıyorum. Bu bağ oluşturulabilirse, tıpkı Türkiye'de yaşadığım sorunlar gibi siz bu konuları meclise taşıyabilecek gücü bulabilirseniz, parlamentoda tartışabilecek gücü bulabilirseniz haliyle pozitif sonuçlar elde edersiniz ki bildiğim kadarıyla İsviçre'de şu anda göçmen kökenli, hatta şahsen tanıdığım birçok milletvekili var.
Çok teşekkür ediyorum. Görüşlerinizi paylaştınız.
Biz teşekkür ederiz.
Başka bir programda görüşmek üzere arkadaşlar.